Evet. Sapanca Gölü'nün taşması sonucu birçok ev ve restoran, evet, şu anda evlerin durumu bu halde. Ve sürekli su basıyor şu an. Göl seviyesi zirvede şu an. Görüldüğü gibi. Abi büyük olay bu ya.
İşte olay bu. Gördü. Abi otuz iki yirmi yedi göl seviyesi mi olur? Kimse farkında değil mi bu işin yani? Basacak sahillere her tarafı.
Dur ben geçeyim. Hadi görüşürüz. Telefon.